Cennetin Çocukları on sekiz. Merak etme. Kaçsan da saklansan da seni bulacağım. Ne pahasına olursa olsun, bu yüzleşme yaşanacak. İskender değişti. Artık ne kendine ne de geçmişine hakim. İçindeki karanlık büyüyor ve onu adım adım ele geçiriyor. Annesine bile itiraf ediyor. Ben artık eskisi gibi değilim. İçimde susturamadığım bir karanlık var. Geçmiş, sessizliğini bozuyor. Unutuldu sanılan sırlar yeniden ortaya çıkıyor. Hayat insanı değiştirir. Ama bazı gerçekler asla yok olmaz. İskender köşeye sıkışıyor. Kalbiyle aklı arasında kalıyor. Ayla ile kurduğu hayaller daha başlamadan yıkılıyor. Hayri ve Arife cephesinde ise yıllardır gizlenen bir bağ açığa çıkıyor. Yarım kalan bir evlilik. Ve kaçınılmaz bir hesaplaşma. Kamil hakkında bulunan kritik ipucu herkesi sarsıyor. Arif, Kamil'in hayatta olabileceğini anlıyor. Ve İskender bu gerçeğin peşine düşüyor. Aşk, sırlar ve yüzleşmelerle dolu. Cennetin Çocukları on sekizinci bölüm geliyor. Sakın kaçırmayın.